Bakayım.
36 piercing'i var onların. Bizim zırh 25.
Ama şeyden bak. Kimin amiral var öyle bak.
Ha dur.
Belçika Netherlands'e de açtım savaşı. Siktim öldü. Bitti. Hadi bak.
Lan burada adam yok.
Nerede adam yok? Ya bir şey yok. Macar oynamayacak. Macar oynayacak dendi.
42.
Macar'ı birisi buraya getirebilir mi ya? Bu amına kodumun çocuğunu ne yapacağız biz? Böyle bekleyecek miyiz?
42.
Battle Cruiser'a bakayım.
Ha siktir, delemiyorlar. Mylop.
Hı hı. Gelemiyor.
Büyük adam Battle Cruiser'ı.
Aa.
Şeyin içinden bakayım. 43 şeyin. Battle Cruiser'ımızın armor'ı.
GGV oyunu başlamış.
Evet, delemiyorlar.
Hı hı.
GGV Slayer, are you here? Can you push Belgium?
Yeah, I can.
If you start the game, like,
I can, yeah.
We are waiting for the other side. They hadn't called ready yet.
okay.
Oh, okay.
By the way, like, if you want me to do good garrison on Norway, you need to send me guns, like gun one to hold it.
Delemiyorlar ama biz delebiliyor muyuz?
Like, I don't know where your guns are.
I mean, GGV, they won't have planning to take Norway.
Like,
Like, it's very easy to hold it. Like, put two shitty division in each tile, you know?
nah, I mean, he gets multiplier. Yeah, listen, they have Norway player. Like, he has,
I
Hazırlarmış, hazırlarmış Kaan abi.
and it's
Okay, they are ready. We are starting FYI.
yeah, I just start.
yeah, ready, ready, yeah. Come on. Yeah, attack. Oh.
Oh God. Korkutmayın, ürkütmeyin, geliyoruz.
Ay oradaki konvoy ne öyle? Beş submarine'leri çıkartalım mı?
Give me short.
Main Fleet'in yanında girecek çünkü.
Tamam, çıkartıyorum hemen.
Give me short.
Dudağımız burada.
Hello, are you here? You Italy.
Hı. Main Battle.
2500 tane verdim.
I need.
Neighbor
We are naval battling.
positioning.
4500 seviye hata var.
God.
Sengece atalım mı?
I mean, you should win this.
Yo yo, devam et.
Yeah, okay, GG.
Yeah.
You're winning.
Fighter.
I think no.
Verdim.
Fighter onlarda mı?
Evet onlardaymış o.
Havanın onda olması kötü.
Yeah, just get out like this is.
Aynen, çekelim. Çek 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 çek. Ölüm olacak o.
Come right, come on. Top here, come right. No, it's too late. Like, please.
O Norwich düştü yani. Haberin olsun. İmkansız yani.
Lan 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 lan. Hava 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 hava.
Ne oldu?
Naval battle.
Let's go. Şöyle 200 fighter var.
Hadi bakayım. Pizzanın intikamı.
Has siktir, batmış gemi tekrardan gemi batırdı amına.
<laughs>
Bruh.
Güzel güzel. Güzel. Şimdi Fortress İtalya daha rahat olabilir işte. Geri çekilmezse iyiyiz.
Paramparça oldu be.
Royal Navy'nin anasını
<laughs> Dur daha savaş bitmedi, dur.
Hiçbir şey olmaz.
Yani carrier'ları battı, o güzel oldu.
Oğlum bu dönem
Aslanım carrier'lar be. İşte bu. Ama ne hava var anasını satayım.
Orada bakıyorum da neredeyse %90 Naval Bomber'a batmış.
Yani ben
Ya aynen, Naval Bomber çok fark ediyor ya.
Oha, hepsi battı lan. Tamam, ben Sicilya'dan çıktım.
Bitti. Hoca bitti.
Ben Norveç'e gidiyorum.
Bitirdik ulan. Bitirdik.
British Navy nasıl götünden
Ah.
Artık bizim üstümüze oynayamazlar bu arada.
Tamam, artık uçakları şeye verelim ya. Alman'a verelim.